Merhabalar. Bugün hamsili pilav yapacağız. Hamsili pilav için bir buçuk kilo ayıklanmış hamsi, iki su bardağı yıkanmış pirinç, iki üç e, zevkinize göre iki üç yemek kaşığı kuru üzüm, iki yemek kaşığı çam fıstığı, bir yemek kaşığı nane, bir çay kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı yenibahar, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım demet dereotu ihtiyacımız var. Aynı zamanda küp küp böyle doğranmış, birazdan kavuracağımız üç tane soğana ihtiyacımız var. Ayıkladığımız e, hamsilerimizi limonlu ve tuzlu suda bir on beş yirmi dakika bekletiyoruz. Hamsiyi nasıl ayıkladığımızı birkaç taneyi bıraktım size de gösterebileyim diye. Şu şekilde ortaya açıp içine temizlediğimiz ve kafasını aldığımız hamsilerimizi ortasındaki kılçığını şu şekilde çıkarıyoruz ve şu hale getiriyoruz. Bunu hamsiyle yapabileceğiniz gibi, Türkiye'de biz tabii hamsiyle yapıyoruz ama yurt dışında yapmak istediğinizde e, sardalya gibi e, veya e, farklı balıklarla da yapabilirsiniz. Onları da içerikte paylaşıyor olacağım. Daha önceden hazırlamış olduğumuz tereyağımızı, sade yağımızı eritiyorum. Bu sade yağ buradaki e, yağlı kağıdın üzerine e, koyuyor olacağım. Onun üzerine de hamsilerimizi dizmeye başlıyor olacağız. Merhabalar, yumuşayıncaya kadar soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlar biraz daha kavrulduktan sonra içerisine dolmalık fıstığımızı ekliyor olacağım ve kavurmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi iki kaşık eklediğim zeytinyağı, üzerine iki kaşık yemek e, dolmalık fıstık ekliyorum. iki kaşık, iki yemek kaşığı dolmalık fıstığımı ve kavurmaya devam ediyorum. Şimdi kavurduğumuz dolmalık fıstıklarımız ve soğanımıza iki bardak pirincimizi ekliyorum. Baldo pirinç ve kavurmaya devam edeceğiz. Kavururken böyle tıkır tıkır hale geldikten sonra da suyunu ekliyor olacağız. Şimdi pirinçlerim tıkır tıkır olmaya başladı. Daha önceden sıcak suda beklettiğim kuru üzümümü süzdüm. İki kaşıktan fazla koydum ben çünkü benim oğlum kuru üzümlü çok seviyor. Ee, bir tatlı kaşığı yeni baharımı ekliyorum.
Bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Ve bir çay kaşığı tarçınım var. Tarçınımı ekliyorum. Tarçın sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz tabii ki. Dolu dolu bir yemek kaşığı nane ekliyorum. Bir yemek kaşığı da toz şeker ekliyorum. Ve yarım da küçük küçük doğramış olduğum dereotunu ekliyorum. Şimdi ben bu ekleme işlemini yaparken ocağın altını kapatıyorum ki yanmasın, herhangi bir şeye mahal vermeyelim diye. Şimdi karıştıracağım ve daha sonrasında da suyunu ekliyor olacağım. iki çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. iki bardak da su ekleyeceksiniz. Pirinci eklediğiniz aynı bardakla. Şimdi hamsilerimizi dizmeye başlayacağız. Ee, mısır unum var. Mısır ununu döküyorum bir tabağa. Yayvan bir tabağa. İçerisine bir kaşık tuz ekleyeceğim. Tuzla karıştırıyor olacağım. Hamsilerimi suda, limonlu ve tuzlu suda bekletmiştim bir yirmi dakika. Şöyle suyu süzülsün diye aldım. Daha sonra bu hamsilerimi buradan alıp bu şekilde tek yüzlerini, dış taraflarını sadece buraya batırıp daha önceden sade yağla yağladığım kaba buradan dizmeye başlıyorum. Şu şekilde. Tekrar göstereyim. Tek dışını yapıyorum. Ve bir kısmı üstünü kapatmaya çalışacağım için de bir kısmının yukarıda kalmasını sağlıyor olacağım. Evet, gördüğünüz gibi tek tek hamsilerimizi dizdik. Sadece dış kısmına e, mısır unumuzu sürdük. Ve bunun üzerine şimdi pilavımızı döküyor olacağız. Hazırladığımız pilavımızı. Gördüğünüz gibi hazırladığımız pilavımızı koyduk. Şimdi yanlarından başlayarak kapatmaya başlıyorum. Bu şekilde. Ve üzerine aynı şekilde dizmeye başlayacağım. Bu arada biraz üst üste diziyor olmanızı tavsiye ederim. Çünkü piştiğinde tabii ki suyunu çekeceği için küçülmeye başlıyor balıkların hacmi. Şimdi gördüğünüz gibi çiçek gibi bütün hamsilerimizi dizdik. Ve üzerine şöyle parça parça daha önceden kesmiş olduğum tereyağlarımızı koyuyor olacağım. Ve yüz seksen derecelik fırına üzeri kızarıncaya kadar pişiriyor olacağım. Gördüğünüz gibi tereyağlarımızı ekledik. Şimdi yüz seksen beş derecelik fırına atıyoruz. Evet, hamsili pilavımız hazır. Gördüğünüz gibi pişti. Şimdi bunu servis ediyor olacağız. Afiyet olsun.